Hayatımın en zor günlerinden biri yaşanacak. Saat 1'i bekliyorum. Uzunca zamandır babamı görmedim. Babamı falan göreceğim de. Kötü tarafı amcalarımı da göreceğim. Sevmiyorum. Yani ben Bursa'ya gittiğimden beri üniversiteye birinci sınıf. O zamandan beri konuşmuyoruz. Arada gittim uğradım da. Uğramasam da olurdu. Hiçbir şey değişmedi hayatımda. Saat şu an 9.42. Ben 13'e kadar sakinlemeye çalışıyorum. İçimde çok dizginleyemediğim bir öfke duygusu var. Tramvay baba. O dizginleyemediğim öfkeyi dindirmeye çalışıyorum elimden geldiği kadarıyla. Kahve falan içeceğim. Sakin olmaya çalışacağım. Biraz fazla yaşanmışlık var. Herkesin oğlunda bir ceset var. Bakalım nasıl gidecek. Şu klima çok büyük icat. Klima kadar büyük bir şey icat edilmedi şu dünyada. Çok büyük adam. <coughs> Allah'ın emri.
İsmet Paşa. Sayın yolcularımız.
İsmet Paşa çok büyük adam ya. Vallahi İsmet İnönü ne büyük adam ya. Şimdi 4, 7, 8 kural. Kolay gelsin abi. 4 saniye nefes al. 7 saniye bekle. 8 saniye de ver mi? Tutma öyle bir şey. 4, 7, 8. Antalya. Şu İş Bankası'nın kitaplarda %20 var maksimumda. İndirim öğrenciyseniz. Kamera odaklı ya. Odaklı artık. Kapatıp geleceğim. Odaklamıyor. Şimdi aslında bu biraz şey de denemesi. Hipomanik atak yönetme süreci de denemesi biraz. Ay, ay, ay. Şimdi gidip sessiz sakin bir yere gidip bir yeşil çay almayı düşünüyorum. Yeşil çay, bitki çayı, papatya çayı ne varsa. Şunu okuyacağım Mac1'e oturup gerçekten bu kız tavlamak için yapmadığı şey kalmayan erkek oldum. Kahveciye gidip kitap okuyan o adam olacağım. Yakında bıyık bırakıp tip kampına da giderim. Neyse bakalım. Neyse. Aha. Saçmalama Beyza, tipli öğrenciler yaz kampındayız. Görüşürüz.
Antalya, such a wonderful city. Amazing city, Antalya. Hadrian Gate, one of the most visited places. Antalya. Antalya. Hoppala, Antalya'm ya. Burada dilim gelirseniz iyidir, fena değildir, bozmaz akar yani. Şu arada Keyvaklı var, hemen dilim pizzacıdan girince okey mokey atacaksanız. Orada tatlı bir yer. Başka bu caddede ne var? Bir düşünelim. Şu sol arada yoğurt soslu döner var, o bayağı iyi. Geldim ek bir. Bir yanı ev yemekçisi, orada iyi. Öyle okey. Burada işler sebebi var, dershaneler var. Şuradan yukarı doğru çıkınca Doğu Garaj oluyor. Doğu Garaj Star var ama Star boykot diye Mek'e geldik. İnşallah Mac 1 açıktır. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Açık herhalde. Şimdi bir iyi yapardım da yapmayacağım. Yok. Mac 1'deyiz. Telif yemeyelim, şarkıdan kapatıyorum. Sıcakta Jasmine Green Tea içen Turan Efe Ocak beyinsizliği. Allah herkese nasip etsin. Fena bir sıcak. Aa, buharlaşacağım. Bu annelerin evlatlarının çok fazla üstüne titremesi ve korumacılığı üzerine bir tane video çek. Önemli. Bu annelerin duygusallığı üzerine bir video çek. Önemli. Halde ben başladım. Girişe geldik. Ön sözü teşekkürü okuduk. Kitap asla böyle okunmaz. Size kitap okumayı öğreteceğim bugün. Baktın ya. En çok ne ilgini çekiyor? Benim ne çekiyor burada bakalım. Kısım 3 ile kısım 5 çıktı. Normalde 3'ten başlarsın direkt okumaya. Ne yaparsın sonra? Bakarsın anlamadığın bir şey olursa geri dönersin başa falan. Öyle takılırsın. Bunu en baştan okuyacağım. Bir şans veriyorum bakalım.
Kendine yardım iyileşmenin anahtarıdır. Journal of Consulting and Clinical Psychology ve The Gerontologist. Okay. Okuma terapisi. Girişteyim, 22. sayfadayım. Ya çok fazla övüyor kitabını ya. İyi hissetmek antidepresan etkisi gösteriyor. İyi hissetmek yani bir karton kapak 500 sayfa kitap bir Prozac'tan daha ucuz. Çok övüyorsun baba ya. Çok övüyorsun ya. İşte biz bu kitabı şey yaptık. İki tane grup belirledik. Birisini hemen okuttuk. Birisini 3 ay gecikmeyle okuttuk. 3 ay gecikmeyle okuyanlar Hamilton ve Beck depresyon testinde 3 ay sonra hala aynı noktadaydı ama 3-4 haftada okuma grubu yapıp beraber okuyup konuşanlar çok daha iyi oldu falan. Tamam baba, bilişsel davranış terapisi süper sensin de bu kadar övmenin gereğini bilmiyorum ya. Daha girişte bu kadar övmen kitabını beni soğuttu biraz açıkçası. Hava almaya çıktık. Güzel bir gün. Güzel bir pazar günü. Hakikaten. Güçlü olmak kibar ve nazik olmaktan geçiyor. Her zaman. Her zaman. Aklınızdan çıkarmayın. Öfkeyle kalkan zararla oturur. Keskin sirke küpüne zarar verir. Ya sabır çekmekte fayda var her daim. İyi hissetmek efekt hemen 10 dakikada etki ediyor. 20 sayfa okudum, süperim. Bir daha depresif epizod gelirse o zaman okumayı isterim iyi hissetmeyi aslında. Bir de o zaman okuyayım ben diye düşünüyorum da. Tekrar depresyona girersem neyi farklı yaparım sorusunun cevabı basket oynamak oluyor bende şu an. Düz. Rutin çok önemli. Rutin inşa etmek lazım. Görüşürüz. Market kes.
Mantar 70. Ejder meyvesi. Zencefil. Kilo 200 mü? Patlıcan ne kadar? Nabzını tutacağız. Ey yavrum ey be. Şu kuzu kolu ne yeriz 730'a ya. Kuzu fırınlık 700. Kuzu külvastı mı? Ananı avradını. Külvastı. Geçen sene yazın Pepsi'de çalışıyordum. Buraya gelip ürün almıştım. Bakalım Pepsi'nin raflar nasıl? Ah. Ruslar Türkiye'de keyif yapsınız. Ay ay ay. Ruslar tatil yapsın, biz devam burada. Devam. Fiyatlar fena değil, market fiyatları. Bakalım. Ne var ne yok şöyle bir dolanalım. Bol çay. Sos mus. Dolabı doldurmuşlar. Yeni gelmiş herhalde merch. Ürün azalmış, atmak lazım biraz. Cipsleri ne yapmış bakayım. Sıralama doğru mu? Kırmızı yeşil fırından. Fırınların yeri yanlış. Boyu farklı. Yo doğru doğru, fırınların paketi küçük. Ruffles sade yok herhalde. Peynir soğan falan da yok. Doritos okey. İyi iyi dizmiş. İyi dizmiş. Ay ay ay. Klima bayağı üşüttü ya. Klimanın karşısına oturduydum orada. Babamı görmeye gideceğim şimdi. Yani önce amcamlara gideceğim. Onların arabayla gideceğiz. Normalde ben direkt giderim de. Gidelim dediler. Bakalım beraber gidelim. Bakacağız durumu.
Bir pizzacı arkadaş. 60-65 olmuş dilimleri. Fiyat yani bir tık fazla gibi de. Bir tık fazla sanırım da güzel yapıyorlar, hakkını yemeyeyim. Gerçi 5 dilim pizza yesen hemen hemen bir bütün pizza yapıyor ki bütün pizza da şeydir, bütün de satıyor. Ayrı menüleri falan var. Arkadaşlar orada yalnızdım. O yalnızlığı iliklerime kadar hissettim. Allah ayırmasın. Ayırmaz herhalde zaten bu saatten sonra çok da. Biraz. Yani. 10 lira var herhalde abi. Sigara mı içeceksin?
Bir gideceğim ya dedim ya.
Ha. Tuvalete mi gideceksin?
Bir gideceğim ya dedim ya.
Ha.
Sigara içeceğim, sigara diyeceksin ya.
Al abi.
İçmem ya.
İçme, boş ver, çok zararlı. Ay. Şimdi tramvay şekli yapacağız. İyi dinginim bayağı ya. Güzel. Öyle kapatıyorum kamerayı, burada görüşürüz.
Gelecek istasyon Çallık. Next station is Çallık. Gidiş istikametine göre inişler sol kapılardan yapılacaktır.
Selamlar, şimdi ortaokulumun oradayım. Bir çekeyim dedim, nostaljik olsun. Sabah servis getiriyordu. 6'da falan, dersler 6.45'te başlıyordu. Şu köşede simit çay keyfi. Bura kırtasiye. Ozan Hoca vardı, beden hocası arada burada oturuyordu. Bir keresinde okul eşofmanını aldım diye beni beden dersinden geçirmişti. Babama teşekkür ederim. Diye tırnaklarımı kesmiştim diye aferin demişti. Beden dersinden önceki gün. Öyle basketbol koşuydu. Keşke o zaman baskete başlasaydık. Burası benim ortaokul.
Benim ortaokul oyuna girdi. Özlemişim. Hakikaten. Benim dönemden bayağı bir kişi çok iyi okullar kazandı. Ben Kepez Anadolu kazandım maalesef. Ben kötü okul kazandım. Ama eve yakındı. Dostlarımızla tanıştık. Denkleştik. Kafi olması lazım adı. Kafi Hoca vardı, müzik hocası. Hatta ilk dersi Gençliğe Hitabe'nin Türkçesiyle açmıştı. Bayağı öz Türkçe yazılmış bir Gençliğe Hitabe'yle falan açıyordu müzik derslerini. Onun buralarda bir dükkanı vardı. Şu karşıda kalması lazım da kapatmış sanırım. Kafi Hoca'nın yeri diye. Tost çay falan yapıyordu. Öyle. Burası Dedeman İlkokulu. İlkokulum da evin oradaydı. Şehit Jandarma'daydı. Öyle nostaljik hissettirdi biraz. Sizlere de göstereyim dedim. Vloga kaydık. Öyle bakalım. Okul genç beyinlere insanlığa saygıyı, millet ve ülkeye sevgiyi, bağımsızlık onurunu öğretir. Türkiye'de öğretmez atam şu an. Ne bekliyorsun ki, Türk milleti zekidir de demişti Atatürk. Kafi Hoca'nın yeri, Can Dostlar yazan yer. El değiştirdim muhtemelen. Çok uzun seneler geçti üstünden. Çok uzun zaman geçti. Vay be, ömür diye. Belki de hala Kafi Hoca'dır, ad değiştirmiştir sanmıyorum. Adı Kafi mi ondan bile emin değilim. Ay ay. Kapalı zaten dükkan. Burada da bir fotokopici var. Öyle görüşürüz. Galiba yenildik, bazen olur. Tek başıma gidiyorum görmeye. Boşa vakit kaybettik. Tek başıma gidiyorum. Gelmediler. Kendileri sonra giderlermiş bir müsaitlikte. Bakacağız. Tramvaya bindik. Tramvaydan otobüs aktarması yapacağız. Artık varana kadar Allah kerim. Neyse. Yapacak bir şey yok. Benim adam geliyor. Burayı niye çekmiyor lan? Fatih bir dakikadan az yazıyor. Benim adam oyuna girdi. Geldi benim adam. Batman olma işi ne keyiflidir ya. Sıcaktan geberdik, gelmiyor bu otobüs ya. Of.
Bugün benim sünnet olduğum gündür. Bugün benim erkek olduğum gündür. Hakikaten bugün kendimi o childhood'dan gavurcası, çocukluktan erişkinliğe bir adım atmış hissediyorum bugün. Hakikaten bayağı özlemişim. 2,5 saat falan konuştuk babamla. Çok keyifliydi. Yemek falan yedik beraber. Öyle yani. Çok keyifliydi. Özlemişim. Yarın tekrar gel dedim. Muhtemelen geleceğim yine tekrar sabahtan. Bakacağız sonra duruma. Ben bu videoyu burada kapatmayı düşünüyorum. Basket oynamaya falan çıkarım galiba eve gidince. Bakarım bir şeylere. İyi hissetmeyi de babama verdim. Ben PDF'den okuyacağım. David T. Burns'ın. Zaten videoda kesitler de var. Bahsediyorum çok kısa. Günün sonunda benim vardığım nokta şu. Yağla yapıştır, bizi de alıştır. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Tramvaydan iniş şekli. Eve gidiyoruz. Şimdi Koraylara kalmaya gidiyorum. Gidiyorum. Gidiyorum, aşklar yüreğimde. Yorucu bir gündü. Çıkmaya çok üşendim de çıktım yine. Ay ay. Baskete çıkacaktım gerçi. Basket atmaya daha okeydim. Şimdi otobüs yolculuğu yapacağım tekrardan. Üstüne yürüyeceğim 10 dakika kadar. Öf yani. Ne yapalım? Yarın doktor randevum olabilir. Doktorum inşallah iyileşmiştir artık. Ona gidebilirim. Yoksa eve döneceğiz. Bakalım yani. Yarın ne olacağına. Böyle bir günde. Herkese iyi geceler. Olur da sizi göremezsem. Günaydın, tünaydın ve iyi akşamlar. Ama görüşmek üzere. Hoşça kalın.
35 yaşındaki aşağıdakiler dinlemesin. Küfürlü konuşma bu. Yarın bir gün karşına bir karı çıkıyor, sana bir göz kırpıyor. Amcık ağzı, sen bir keçisin. Ondan sonra diyorsun ki İdris Usta aşık oldum. Manyak herif, kadının ne olduğunu biliyor musun? Kadını elledin mi, yatağa getirdin mi? Tokmak bastın mı, yemeğe getirdin mi? Zevklerini biliyor musun? Yok. Bir görüşte aşık oldum. Ya siktir git ya, bir görüşte karıya mı aşık oldun? O kadar arkadaşımız var ki böyle yıkılan, aşık olan çocuk gibi. İdris Usta beni karı terk etti. İdris Usta karıma başkaları tokmaklıyor. Sen ne zannediyorsun Amerika'ya geldiğinde? Sana soruyorum şimdi. Bak şimdi bak seni gezdiriyorum. Aynı zamanda muhabbet ediyorum. Bak kahve içiyorum.
Sana zaman ayırıyorum, zaman. Hayatı öğren diye. Sen şimdi bir kızla tanıştın mesela, sakın mesela kıza aşık oldun, evleneceksin. İşte kağıdın yok, bokun yok. Çalışma kağıdı alacaksın artık neyse. Sakın tutup da kıza deme benden önce seni kaç kişi tokmakladı. Diyeceksin ki ya İdris Usta ne oldu, kız utanır mı? Utanmaz oğlum, söyler. En az 30 kişi diyecek. Ondan sonra kendine bakacaksın, ulan diyeceksin ya buna 30 kişi tokmak bastı. Sen de 31. olacaksın. Zaten hayatın boyunca hep 31 çekmişsin. Tüh, amcık ağzı ya.